Heh, işte böyle bir yeri buldum. Buraya bir gireyim. Ben Iron Man olmak istiyorum. Şimdi şuraya geçeyim. Hmm. Burada galiba para toplayıp büyüyeceğim. Iron Man olacağım ben. Şöyle paramızı alalım. Hemen şöyle bakalım. Burada Tycoon yapacağız galiba. He, sıfır T L şunu. yüz elli T L'miş bu. Alamıyoruz. Paramız yok. Galiba para toplamamız lazım. Aa, alınmış, sadece oyun çekmemiş. Şöyle şunu da alalım. Paramız yetmiyor. Şimdi şöyle şuraya bakalım para var mı? iki yüz elli T L, tamam iyi. Para uzun süre gelmesi ya. Parayı bekleyeceğiz de hızlı gelsin. dört yüz yirmi beş şunu alalım. Bunu alamıyoruz. Hep şöyle ha, geliyor. Şunu iki yüz elli beş T L, tam bekleyelim bekleyelim şöyle. Bir tane daha bakalım var mı paramız? Şöyle alalım. Dur birazcık daha alalım. Paramız yetmiyordur belki de. Hmm, tamam tam hızlıca alayım. Şöyle. Şey şöyle yapalım. Şurayı beş yüz yirmi beş alalım şu parayı. Hızlıca parayı alalım o zaman. Şuradaki alalım da çok paramız var zaten. Birazcık biriktirelim öyle alalım. Diğerlerini. Paramızı alalım hemen toplayalım da bekleyelim hemen. Hem burada şeyi de alalım, şu şeyi de alalım. beş yüz. Of fazla bunlar ha. Bunlar fazla, üst kat yapacağız. Of para bekleyip duruyoruz ya. Şöyle bekleyelim de şöyle şöyle. Şöyle bekleyeceğiz şurayı şimdi. Şöyle burayı hızlandırayım şimdi. Arkadaşlar bekleyene kadar geliyorum ben. Şöyle yapalım. Bekle. Oh geldik. Çok paramız var. bin üç yüz T L'miz var. Tamam iyi. Birazcık da artsın ya buralar. Beklemiyorum ben parayı ya. Şöyle biraz bekleyelim ya paranın gelmesini. Bekleyelim. Alabiliriz galiba. Burada bir şey var. Aa, yeni bir şey aldık. Hmm. Aa, buna biri, buna birine vs atılır mı ya? Buna vs atılır şuna. Şuna. Şöyle biri bulalım hemen. Of bu iyi he. Iron Man'in lazeri. Dirini alamıyoruz. Paramız da var o kadar. iki yüz on T L'miz var. dokuz yüz yetmiş beş oldu. Şöyle hemen yapalım şöyle. Ve aa, güvenlik kapı var. Onu bir alalım ilk önce. bin beş yüzmüş. Birazcık daha alalım para. Tamam şimdi kapıyı alabiliriz. Şöyle tam. Şimdi bir dışarıdan birini trolleyelim. Aa çalışıyor mu şu? Bir bakalım şuna. Hmm. Çalışıyor. Ben şimdi bir dışarıdan birini trolleyeyim hemen. Hızlıca gidelim.
Yetiştim mi? Hemen şurada bir tane bir tane bacon var. Şunun parasını çalabiliyor muyuz? Yok ya, çalamıyoruz. Al. Acaba şey oluyor mu şundan? Bir gidelim de şunu bir trolleyelim şunu. Gel buraya gel, seni mahvedeceğim. Gel gel buraya gel gel gel. Gel hemen gel, seni trollemezsin. Gidiyor mu? Evet gidiyor. Şimdi şunu öldüreceğim seni, gör bakayım. Ben şunu öldüreceğim şimdi. Evet ölüyor ölüyor. Bir tane daha canı gitti. Hadi bir tane daha var. <coughs> Öldü. Ay şimdi kaçma zamanı. Ha. Heh, paramızdan bin T L birikmiş onu trollerken. Başka ne var? Şöyle bir çatı yapalım. Duvarlarımızı yapalım. Şunu da yapalım. Ama yok paramız. yedi yüz. Biraz fazla gelsin ya. Bu ne? İzin verirsin. Bence kötü bir şeydi. Şuna bakmayalım. Şöyle. Şuna bakalım. beş binmiş. O kadar para bu toplayacağız da. Bu da beş bin. Galiba bekleyeceğiz. Şunu alalım. Of, paramız bitti. yetmiş beş T L'miz kaldı. Alalım şunu. Ben şöyle gidelim şuraya. Şöyle hızlanalım. Oh, iyi oldu. Aldık birazcık da. Şimdi daha hızlıca şunları yapalım. Hmm, tam bekleyelim bakalım bakalım. Hadi hızlı gelsin paraya. Parayı da bekleyeceğiz galiba. Şöyle biraz bekleyelim şurayı. dört bin T L'miz var. Şöyle bunu mu alsak? İlk önce şu diğer eşyayı alalım. Sonra V S'ye gideceğiz biriyle. Alalım şöyle. Şöyle hemen yapalım. Şunu şöyle bekleyelim. Ha şurada bir şey var. Onu da alalım. Bakalım neymiş. beş bin. Of. Bu ne? Enerji kalkanı diye bir şey diyor. Alalım şunu. Bir basalım. Sat. Normal tıklayalım. Aa, bu enerji kalkanı ama oyunu kastırıyor bu. Bu iyi. Bunun olması iyi ama. Çok iyi ama bu havalı. Şimdi diğerini bekle, diğerlerini yapalım. Bu lazer kapısını bir dışarıya bir bir trolleme bakalım. Hadi şimdi bir gidelim birinin yanına. Şuradan bas. Ama ilk önce bir şey yapalım. Şunlardan bakalım, paramızı alalım. Tamam, şimdi gidebiliriz belki. Hadi şimdi gidelim.
Şunu da alalım, şunu da al alalım alalım. Şunu alalım ilk önce. Yetmiyor paramız. Bir ikisini birazcık daha V S'ye gideriz. Biriyle bir savaşalım da. Şöyle bekleyelim şunu. Şöyle geçelim şimdi buradan. Şunu da alalım. Daha çok verecek para. sekiz bin. Onu biriktireceğiz de hızlıca. Şurada da Samsung reklam varmış. bin T L geldi. Biraz hızlı bekleyelim paramızın gelmesini. Şöyle hızlı olalım da paramız gelsin şöyle. Bakalım biraz. Dönelim. Biraz bir şeyler yapalım da hızlıca dönelim. Bekleyelim paramızın gelmesini. Bekliyoruz. iki bin para gelmiş. dört bin oldu. Bunu bekleyelim de hızlıca. Envanterimizde bir şey yok. Bunu bekleyemeyiz ya. Hızlı olsun biraz. Şöyle. Olmuyor. Bekleyelim biraz daha. Diğerini de alalım. Tam burada. Ölüyor işte, ölüyor. Şunu bir yenelim ilk önce. Şöyle şunu yenelim hemen. Gel bakayım seni yeneceğiz. Az kaldı. Beni öldürmeye çalışıyor Hulk'un gücüyle. Öldüremezsin. Of, atamıyorum. Ya zıplayıp kaçıyor. Merak etme, seni mahvedeceğim. Kaçma. Beni yenemezsin. Rüyamda yenersin. Gel bakayım buraya. Zıplama, kaçma. Benim yerime girmeye çalışıyor. Kaçma. Aa, biriyle savaşmaya çalışıyor. Şöyle biraz bunu öldürelim. Savaşıyor şöyle biriyle. Şöyle şunu kovalayalım ilk önce, öldüremedim. Şöyle hemen gidelim. Ah, öldü. Çocuk. <laughs> Ay şimdi kaçalım biz. Ha, az önce çocuk oraya girmeye çalışıyordu, öldü. Ne kadar beceriksiz. Şöyle gidelim. Işık satın al diyor. Şöyle biraz yukarıya bakalım. Şöyle hemen gidelim. Git git git. Hadi birazcık daha gelsin be. bin altı yüz T L'miz var. Biraz daha hızlı gelsin be para. Para gelsin de daha çok bir şey yapalım. Bu ne? Alamadık. İyi ama şöyle. Şunu alalım, şunu da alalım.
Hemen alalım da şunu. Bekliyoruz, gelmiyor. He, alındı. Aldım. Hı, yukarı da var. Tamam. Bence biz bir yerde video bitirelim şöyle. Bakalım şöyle ben bir yerde video bitireyim. Şöyle bir yer var. yirmi beş bin istiyor. Şöyle şöyle bir arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan üç videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.